Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl ekran kayıt alındığını göstereceğim laptoplarda. Öncelikle Google'a giriyoruz. Arama motoruna O B S Studio çıkıyor direkt. O B S ilk çıkan ilk çıkan linke tıklıyoruz. Ve buradan aşağı iniyoruz. Burada kuru, kurucuyu indir diyor. Burada altmış dört bit Windows'lar içindir. Kurucuyu indir otuz iki bit. Burada otuz iki bit ise bunu indiriyorsunuz. altmış dört bit ise kurucuyu indir dediği yere tıklıyoruz. Eğer ne olduğunu bilmiyorsunuz, bu arama motoruna bit yazıyorsunuz. Burada Windows sürümümüz otuz iki bit mi yoksa altmış dört bit mi olduğunu görün yazıyor. Oraya tıklıyoruz. Ve burada buradan aşağı iniyoruz. Ve burada altmış, o yüzden altmış iki biti indiriyorum ben. Buraya tıklıyoruz. Ve hemen iniyor. Ben indirdim. İndirmesi çok basit. Kurması böyle ileri ileri basıyorsunuz. Sonra açıldı, açıldı mı? Şöyle ben yeni bir şey açayım. Böyle yeni yeniden açayım. Size örnek olarak göstermek için. Açılıyor. Gördüğünüz gibi şu an sizde şöyle başlayacak. Bu olmayacak. Böyle oldu, başlayacak. Burada sahne bir tane olacak. Buradan artıya tıklıyoruz. Eğer ekran yakalayacaksınız, yani masa üstünü göstereceksiniz veya yani masa ekranı göstereceksiniz, ekran yakalama. Eğer oyun oynayacaksınız, oyunu kaydedeceksiniz, oyun yakalama. Ve burada video yakalama aygıtı, ses falan öyle şeyler var. Ben ekran yakalamaya tıklıyorum. Buradan tamama tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi çıkıyor. Buradan da bir daha tamama tıkladım mı gördüğünüz gibi ekranınızı kaydediyor. Şöyle oynatabiliyorsunuz ama eğer bu oynamasını istemiyorsanız burada bir tane kilit yeri var. Gördüğünüz gibi kilite tıkladım ve ne ileri gidiyor ne arkaya.
Burada bir tane göz şeyi var. Mesela e, biz siz bir şey görmek kayıttayken görmek istemiyorsunuz. Kaydetmek istemiyorsunuz. Buradaki hemen göze bastım mı hemen kayıt şey oluyor. Siyah oluyor. Geri bastım mı geri geliyor arkadaşlar. Böyle videomuza beğenmeyi, like, at, like atmayı unutmayın.
YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum.